Yaptınız?
Hmm, Aldım on gün önce.
Sık sık yapabiliyor muyuz rahat şekilde?
Hayır, yapamıyoruz.
Normal yani.
Yapamıyor muyuz?
Hayır hayır, çok pahalı.
Niye böyle abi?
Vallahi bilmiyorum, ekonomik durum çok kötü.
Fiyatlar uçmuş.
Çok kötü gerçekten.
Ne yapacaksın?
Ne yapacak bu halk?
Evet.
Halk ne yapsın? Halkı görüyorsunuz yani, görüyorsunuz. Zam üstüne zam geliyor ya, böyle olur mu yani? Gerçekten bak ben emekli adamım.
Durmaya çalışıyor mecbur.
Gerçekten emekli adamım, yedi buçuk maaş alıyorum, bana yetmiyor. Kiramı ödeyeyim, ben e, masraf mı yapayım, çocuklara elbise mi almayayım? Hayır, öyle şey kabul etmiyorum.
Asgari ücretle çalışıyor herkes. Ayakta durmaya çalışıyor.
Gerçekten çok zor, zor, vatandaşım çok zor durumda. Gerçekten bunu söylüyorum. Yani bir maaş alan e, vatandaşımız gerçekten durumu iyi değil. Ben yedi buçuk alan var, sekiz buçuk alan var.
yirmi lira diyor soğana şurada.
Efendim?
Efendim abi?
yirmi lira diyor soğana.
Evet, evet, evet.
Ben on milyon, he, on milyon alıyorum.
yirmi lira, soğan yirmi lira, evet.
Soğan alacağım diye korkuyorum yani. Yok.
Yemin ediyorum ben bak, yeni emekli oldum, yedi buçuk alıyorum, yedi buçuk bana yetmiyor, yedi buçuk bana
Patates otuz lira.
Yetmez, yetmez.
yetmiyor.
Hı.
Gerçekten yetmiyor.
He, beş bin.
Bizim yedi buçuk çok geliyor.
Başlayınca işte böyle yani.
Bak yedi buçuk çok geliyor bize.
Nasıl?
Halk öfkeli yani konuşmaya başlayınca böyle dolu
Evet.
O
herkes.
Evet, herkes dolu.
milletvekillerine bakanlara verelim.
Evet.
Bakanlara veriyorlar, diğer e, vatandaşa vermiyor. Niye vermiyor? Vermiyor ta tabii. Diyor ki ya e, beş milyar şey veriyor ikram, ikramiye. Vatandaş bunu ne yapsın? Ne yapsın vatandaş bunu?
Ya emekliyi bebe gibi aldatıyorlar. beş bin lira ikramiye vereceğim diyor. Bu ne la, bebeği aldatıyorsun lan. beş bin lira ne? Ben bir hastaneye gittim geldim, şehir hastanesine. Üç buçuk milyon para gitti. Üç buçuk milyon bir çorba içiyorsun otuz kırk lira.
Evet evet. Bir çorba, bir çorba otuz milyon ya.
O da ne biliyor musun? Küçücük bana.
Bir çorba otuz milyon.
Bir yemek yemezsen dışarıda.
Yemin ediyorum bak alışveriş yapamıyorum. Gerçek. Ben Kars'tan geldim buraya misafir olarak.
Evi de
Yemin ediyorum alışveriş yapamıyorum. Bir şey alamıyorum ben.
Ben senin gibi olsam Kars'a kaçarım vallahi geri.
Gerçekten alamıyorum. Yedi buçuk maaş alıyorum ya, bana yetmiyor. Ben kime veririm bu parayı? Gerçekten yetmiyor. Bana ne, ne diyor? Diyor ki vatandaşa diyor ki ben e, Kasım'da beş milyar ikramiye. Arkadaş ikramiye boş ver. Vatandaşa bir şey yap. Değerli ver, ondan şey yapsın. Sen beş milyarı niye veriyorsun? Ha ben yedi buçuk alıyorum, yedi buçuk yemin ediyorum yetmiyor bana. Ekmek mi alayım, sebze mi alayım, elbise mi alayım, ne bileyim bir şey işte yetmiyor.
Kendi fakirimiz, fukaremiz.
Ha ben buraya geldim yemin ediyorum kaç lira param çıktı biliyor musun? elli milyar param çıktı ya Ankara'da. Emekli, yeni emekli oldum dedim gidin biraz gezeyim ya, bakın mağazaya gidiyorsun her şey pahalı. Yemek yiyorsun her şey pahalı ya. Böyle olmaz ki, vatandaşa eziyet çektiriyorlar. Böyle olmaz, kabul etmem.
tabii ki durumuna göre alışveriş yapıyorsun.
Kabul etmem.
İşte ona göre yapacak bir şey yok. Ne diyeyim ne konuş he, biliyorsun, görüyorsun.
Çok çok yani çok pahalı gerçekten, vatandaş hali yaman yani, gerçekten bunu söyleyeyim.
Ya bak ben dün şehir hastanesiydim. Şöyle simidin hani bohça var ya kırk beş lira, elli lira, altmış lira. Bu vatandaş nasıl yesin ya?
Efendim? Kıyafet.
Hastaneden gelse, şuradan gelse nasıl yesin?
Ziyafet mi kıyafet?
Soğan patates alamıyor, bilmem alamıyor.
Şimdi ziyafete bakalım şimdi bakın.
Yok, en son ne zaman kıyafet aldın abi?
Aç, aç adama, aç adama, aç bir insana kıyafet soramazsın.
Bak şimdi. Soru nereden başlıyor? Ne kadar çarpık bir soru.
Yemek çıplak da yenir.
Efendim?
Yemek çıplak da yenir biliyorsun.
Tabii ki. Tabii ki. Doğru. Ne kadar güzel biliyorsun. Aç adama.
Ama ben çıplak yemiyorum yani giyinik.
Şimdi kendi adına konuşma. Genel konuş.
Yok ya biz böyle konuşuyoruz.
Çıplak yiyenler mi var?
Ama nerede?
Aç, aç bir insan. Bak şimdi ya aç bir insan ya.
Cumhurbaşkanı alıyor yedi yüz sekiz yüz lira.
Benim karnım aç. Sen bana kıyafet versen ne olur? Beymen'den, şundan, İGS'den giydirsen ne olur ya? Ben açım diyorum şimdi. Hadi kıyafette bahsediyorum şimdi. E? Hangisi doğru şimdi? Çek çek rahat ol. Aç insana. Tövbe aşağı.
Aç emekli, emekli aç.
Dinini inkar ettirir. Aç, aç adam, açım ya, açım hadi buyur. Hadi buyur hadi. Şu senin o salonun kaç para değeri dolar, euro.
Ekonomi ekonomi ahlakı da mı bozar?
Her şeyi, dini bile bozar. Bak dini bile bozar. Yazın yarın beni bulun.
Tamam.